ElektraWeb Combo entegrasyonu ile misafirleriniz canlı destekten hızlı bir şekilde fiyat teklifi alabilir, alınan rezervasyon talepleri ElektraWeb ön büro sistemine tüm detaylarıyla kolaylıkla aktarılır. ElektraWeb online rezervasyon sayfasında bulunan chat butonuna tıklandığı anda misafirleri dijital destek karşılar. İletilen sorular adım adım cevaplanır. Misafirden rezervasyon için giriş ayrılış tarihi, kişi sayısı, varsa özel notunu paylaşması ve son olarak iletişim bilgisi istenir. Daha sonra Combo paneli üzerinde görüşülen misafirin konuşma sayfasında bulunan ElektraWeb'e aktar butonu ile misafirin ilettiği tüm kırılımlara göre fiyat detayları ElektraWeb'den çekilerek misafire gönderilir. Misafirin rezervasyon isteği ElektraWeb rezervasyon talep ekranına düşer. Seç ve rezerve et butonu ile misafirin talep ettiği rezervasyon koşullarına uyan fiyat planı seçildiğinde rezervasyon kaydedilir. Oluşturulan rezervasyonların durumu otomatik teklif olarak kaydedilir.